Sadece birkaç sayfalık bir öykü düşünün ama üzerinden seksen küsur yıl geçmesine rağmen okuyan herkesin vicdanında kanayan bir yara olarak kalmış olsun. İşte Sabahattin Ali'nin bin dokuz yüz otuz sekizde kaleme aldığı Ayran tam da böyle bir metin. Bu sadece yoksul bir çocuğun hikayesi değil, hayır, çok daha fazlası. Bu kayıtsızlığın, umursamazlığın ve çökmüş bir sistemin adeta anatomisi.
Bu hikayeyi tam anlamıyla hissedebilmek için önce onu yazan kalemi tanımamız lazım. Bu sözler Sabahattin Ali'nin adeta kendi kaderini özetliyor. O, hakikati söylemenin bedelini hayatıyla ödemiş bir aydındı. Onun kahramanları asla bir ideolojinin kuklası olmadı. Hepsi kanlı canlı, kendi vicdanlarıyla boğuşan, acı çeken insanlardı. İşte bu yüzden kalemi devleri korkutan bir silahtı. Çünkü kimsenin görmek istemediği gerçekleri en çıplak haliyle toplumun yüzüne vuruyordu.
Peki bu çözümlemede yolculuğumuz nasıl olacak? Gelin birlikte bakalım. Önce Sabahattin Ali'yi ve onu şekillendiren bin dokuz yüz otuzlar Türkiye'sini anlayacağız. Sonra hikayenin o buz gibi atmosferine girecek, her sahneyi adeta bir film karesi gibi çözümleyeceğiz. Bireyin ve toplumun sorumluluğunu masaya yatırıp, Hasan'ın çığlığını evrensel çocuk hakları açısından dinleyeceğiz ve en sonunda bu kısacık metnin nasıl ölümsüz bir başyapıta dönüştüğünü, edebi gücünü konuşacağız. Hikayeye dalmadan önce bir an duralım. Ayran'ın doğduğu o dünyaya, bin dokuz yüz otuz sekiz Türkiye'sine bir gidelim. Orası nasıl bir yerdi? Sabahattin Ali'nin kalemini bu kadar keskin, bu kadar acımasız kılan toplumsal iklim neydi? Ali'nin kısacık ömrü bir imparatorluğun çöküşüne ve genç bir cumhuriyetin sancılarına şahitlik etti. bin dokuz yüz otuzlar Türkiye'si, kağıt üzerinde büyük ideallerin olduğu ama gerçekte yoksulluğun, köy-kent arasındaki devasa uçurumun ve bürokrasinin kayıtsızlığının kol gezdiği bir ülkeydi. Ali, Kuyucaklı Yusuf'ta ezilen köylüyü, Kanı ve Ses gibi öykülerinde ise devletin altında çürüyen insanları yazdı. İşte Ayran, bütün bu büyük toplumsal sorunların en küçük, en savunmasız kurbanı olan bir çocuğun gözünden sistemin tamamını sorgulayan bir metin aslında. Evet, Sabahattin Ali edebiyatımızda toplumcu gerçekçilik akımının en önemli isimlerinden biri. Ama onu diğerlerinden ayıran çok temel bir şey var. O, insanı bir davanın askeri gibi görmez. Onun karakterleri kendi ahlaki çıkmazlarıyla boğuşan, korkan, utanan, acıkan, üşüyen bireylerdir. Slogan atmazlar. İşte bu yüzden onun anlattığı dünya kağıt üzerindeki bir kurgu olmaktan çıkıp okurun vicdanına işleyen sarsıcı bir gerçeğe dönüşür. Hasan da bu gerçekliğin en saf, en trajik halidir.
Ve şimdi yazarın o keskin gözleriyle bizi götürdüğü dünyaya, Küçük Hasan'ın çamurla, soğukla ve en çok da kayıtsızlıkla örülmüş evrene adım atıyoruz. Gelin hikayeyi sahne sahne, her bir sembolü ve kırılma anını hissederek yeniden yaşayalım.
Sabahattin Ali daha ilk cümlede bizi alıp atmosferin içine kilitliyor. Bu bildiğiniz bir yol değil. Eriyen karla karışmış, yapış yapış insanı yutan bir çamur deryası. Doğa bile acımasız ve kayıtsız. Hasan'ın babasından kalma, ayaklarına büyük gelen o kunduralar, attığı her adımı bir işkenceye çeviriyor. Yazar yoksulluğu soyut bir kelime olarak bırakmıyor, onu Hasan'ın bedenine, morarmış ayaklarına, sızlayan omuzlarına kazıyarak bize doğrudan hissettiriyor. İstasyon. Normalde bir kavuşma, bir hareket yeridir değil mi? Ama bu hikayede tam tersi. İnsanları birleştiren değil, ayıran bir duvar. Uçsuz bucaksız bir ovanın ortasında yapayalnız duran o taş bina, devletin ve toplumun Hasan gibi çocuklara olan mesafesini, soğukluğunu simgeleyen bir anıt gibi. Burası, kayıtsızlığın taşa kesmiş hali adeta. Ve işte hikayenin kalbinin attığı, bütün trajedinin düğümlendiği o an. Vagonun penceresinden bir yolcu iki maşrapa ayran alıyor. Karşılığı on kuruş. Evet, sadece on kuruş. Bugün bizim için hiçbir değeri olmayan bu para o an Hasan için her şey demek. Evde aç bekleyen iki kardeşinin boğazından geçecek bir lokma ekmek demek. O on kuruş sadece bir para değil, umudun kendisi. Trajedi tam da bu cümlede vücut buluyor. Yolcunun bozuk parası yok. İstasyon memuru o on kuruşu bozmaya tenezzül bile etmiyor. Tren hareket ederken adam pencereden vicdanını temize çeken o anlamsız, o ahlaksız cümleyi bağırıyor. Hakkını helal et. Bu bir özür değil. Bu ahlaki bir kaçış, sorumluluktan sıyrılma ve kendi rahatını bir çocuğun hayatından daha önemli görme hali. Gündüzün acımasız doğası artık yerini gecenin dehşetine bırakıyor. Soğuk ve çamura şimdi bir de zifiri karanlık, tipi ve uzaktan gelen kurt sesleri ekleniyor. Bu noktada Hasan sanki insanlığın dışına itiliyor. Annesine seslenişi korkmuş bir hayvanın ulumasından farksız. Doğa, insanın yarattığı bu trajediyi yansıtan dev bir sahneye dönüşüyor ve Hasan o sahnede yapayalnız. Hikayenin sonu bize hiçbir teselli sunmuyor. Hiçbir umut ışığı yok. O on kuruşluk umut, yani ayran güğümü elinden kayıp çamura karışıyor. Hasan yere yığılırken kilometrelerce ötede, evdeki iki küçük kardeşi de tıpkı onun gibi kurt seslerini dinleyerek korkuyla birbirine sarılıyor. Sabahattin Ali bu paralel kurguyla bize şunu söylüyor. Bu sadece Hasan'ın trajedisi değil, bu bir ailenin, bir neslin yok oluşu. Ve bu belirsiz son, ihmalin ölüm demek olduğunu yüzümüze bir tokat gibi çarpıyor. Ayran bir çocuğun kişisel dramının çok daha ötesinde, Sabahattin Ali'nin bütün bir toplumu ve o toplumu yaratan sistemi sanık sandalyesine oturttuğu bir mahkeme aslında. Şimdi bu felaketi sadece tek bir kötü adama yüklemek en kolayı olurdu değil mi? Ama durum bundan çok daha karmaşık. Bir yanda bireysel günahlar var. On kuruşu vermeyen yolcunun vicdansızlığı, parayı bozmayan memurun umursamazlığı, olanları sadece izleyen diğer yolcuların sessiz suç ortaklığı.
Ama madalyonun diğer ve daha karanlık yüzünde Hasan'ı o yola düşüren asıl nedenler, yani sistemsel çöküş var. Nesiller boyu süren yoksulluk, ortada olmayan bir devlet, çocuk işçiliğini normal gören kör bir toplum. İşte Sabahattin Ali'nin asıl sorduğu ve bizi de sormaya mecbur bıraktığı soru bu. Suçlu sadece o yolcu mu, yoksa o yolcuyu bu kadar kayıtsız, o memuru bu kadar ilgisiz yapan, bir çocuğun hayatını on kuruşa değersizleştiren düzenin ta kendisi mi? Bu soru bireysel ahlakın toplumsal adalet olmadan ne kadar anlamsızlaşabileceğini gösteriyor. Ve en acısı da ne biliyor musunuz? Bu soru seksen küsür yıl sonra bugün hala en yakıcı haliyle karşımızda duruyor. Gelin şimdi merceğimizi biraz daha genişletelim. Hasan'ın bu özel trajedisini alıp evrensel insan ve çocuk hakları çerçevesine oturtalım. Hasan'ın o sessiz çığlığı aslında neyin çığlığıdır? Hasan'ın yaşadığı her an, bugün modern dünyanın çocuk hakları sözleşmesinde güvence altına aldığı her temel hakkın ihlali aslında. Beslenme hakkı bir somun ekmeğe, barınma hakkı soğuk bir kulübeye, eğitim hakkıysa hiç kurulmamış bir hayale indirgenmiş durumda. Evet, o emeği sömürülen bir çocuk işçi. Ama hepsinden öte Hasan'ın elinden alınan en temel hak çocuk olma hakkı. Oyun oynaması, öğrenmesi, korunması gereken o küçük omuzlara taşıyamayacağı kadar ağır bir yük bindirilmiş. İşte bu yüzden Ayran bin dokuz yüz otuz sekizde yazılmış eski bir metin değil. Bugün tarlalarda, fabrikalarda, sokaklarda çocukluğu çalınan, emeği sömürülen ve çığlığı duyulmayan milyonlarca Hasan'ı görmemiz için yazılmış bir çağrı. Hasan'ın yaşadığı o sürekli kaygı, o öğrenilmiş çaresizlik, bugün de sayısız çocuğun psikolojik gerçeği. Hikaye geçmişe değil, bugünün kör vicdanına sesleniyor. Peki onca devasa roman, onca uzun metin varken nasıl oluyor da birkaç sayfalık bu kısacık öykü zamanı ve mekanı aşıp unutulmaz bir başyapıta dönüşüyor? Sabahattin Ali'nin edebi dehası tam olarak nerede yatıyor? Sabahattin Ali'nin ustalığı burada ortaya çıkıyor. O, kelimelerle bir dünya kuruyor. Soğuğu, çamuru, karanlığı sadece birer doğa olayı gibi anlatmıyor. Onları insanın içindeki ahlaki çürümenin bir yansıması olarak kullanıyor. Hikayede neredeyse hiç diyalog yok. Bu derin sessizlik, Hasan'ın toplumdaki görünmezliğini binlerce kelimeden daha güçlü bir şekilde haykırıyor. Hızla uzaklaşan o tren, geride bıraktıklarını umursamayan modern dünyanın en acımasız sembolü. Ve o son, yazar okura asla ahlaki bir teselli sunmuyor, vicdanını rahatlatacak bir kapı aralamıyor. Acıyı bütün çıplaklığıyla yüzümüze çarpıp öylece bırakıyor. Bu hikayeyi okuduktan sonra artık eskisi gibi kalamazsınız. Metin sizi sadece bir okur olmaktan çıkarır, bir tanığa, hatta o trende susan yolculardan biri olarak bir sanığa dönüştürür. O ayna sadece bin dokuz yüz otuz sekizin Türkiye'sine değil, bugün, tam şu an kendi kayıtsızlıklarımıza, görmezden geldiklerimize de dönüyor. Bizi kendi ahlaki duruşumuzla yüzleşmeye zorluyor.
Sonuçta Sabahattin Ali'nin bize bıraktığı miras aslında bir sorudan ibaret. Gördüğün bu acı karşısında ne yapacaksın? Bu hikayeyi okuyup biraz üzülüp sonra hayatına olduğu gibi devam mı edeceksin? Yoksa etrafındaki Hasanları fark etmeyi, onların duyulmayan çığlığına kulak vermeyi mi seçeceksin? Çünkü asıl sorumluluk bilmemek değil, gördüğü halde görmezden gelmektir.